Merhabalar, bilgisayar ağları ödevini yapacağım. Ee, hocamın vermiş olduğu şemayı aynen bu şekilde çizerek başlayayım. Ee, burada kullanıcılar belirtilmiş. altmış kullanıcı, yüz yirmi kullanıcı şeklinde. Ee, kullanıcılar belirtildiği için burada V L S M kullanmak mantıklı ve O S P F kullanacağız. Haberleştirme ve ping işlemleri için. Ee, O S P F yapısını kuracağız. Bölgeler verilmiş ve çeşitli tanımlamalar var. Ee, ben burada çeşitli hesaplamalar yaptım. Videonun açıklama kısmına ekleyeceğim bu kağıdın görüntüsünü. Ee, işlemleri hızlandırmak adına bu kağıttan bakacağım. İnceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında belirteceğim. Hemencecik başlıyorum çünkü birazcık uzun. Hemencecik şöyle yapıları kuruyorum. Şöyle bilgisayarlarımın olduğu kısmı denk getiren kareleri tanımlayacağım. Şöyle. Ee, ondan sonra buradaki belirtilen yirmi altı altmış bir modemini kullanacağız. yirmi altı altmış bir modemini aldım. Buraya da ekledim. Buraya da ekledim. Bu kısımları önceden yapıp sonra devam edecektim ama baştan yapmak daha iyi olur gibi düşündüm. yirmi dokuz altmış, pardon yanlış okumuşum. yirmi dokuz elli T switch'i var. Tamamdır. Bu switch'ten kullanacağız. yirmi dokuz elli T switch'i. Birazcık okumakta zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle. Evet, switch'lerimi de yerleştirdim. Şimdi bilgisayarlarımı yerleştireceğim. P C'lerimi de şu karenin içine yerleştiriyorum. En son pingleş, e, ping atma işlemlerini gerçekleştirip test edeceğiz. Evet, bilgisayarlarımı attım. E, bölgelerimi çizdim. Şimdi router'ıma kart ekleyeceğim. Router'ımı kapattım. iki T modülünü ekliyorum buraya. Sonra router'ımı açtım. Aynı şekilde buraya da aynı işlemleri uygularım ama buraya iki tane atacağım. Çünkü iki tane, e, W A N kablomuz var. Şöyle kapattım. Ve bölge yirmideki router'ımızın da kartını taktık. Kartları taktıktan sonra kablo işlemlerini yapacağım. Pardon.
Şöyle hemencecik kablolamayı da yapıyorum. Kablolama işlemlerini de şöyle tamamladık. Aynen. Tamamladık. Ee, şekilli uyumlu olması açısından şöyle taşıma işlemlerimi yapıyorum. Aynısı olmayabilir ama yapı olarak aynı. Evet. Şimdi, e, kullanıcı sayılarını vesaire onları yazacağım. Burada yüz yirmi tane kullanıcımız varmış. Yazıyor mu şu an? Ee, yazmıyor. Pardon, çok pardon, yanlış. Hmm, geri al. Çok pardon. Yanlışlıkla açıklama ekleyeceğime kareden eklemişim. Şöyle açıklama ekle, açıklama olarak kullanıcı sayılarını yazıyorum. Burada yüz yirmi kullanıcı var. Ee, aynı şekilde şuraya da yazıyorum. Burada altmış kullanıcı var. altmış kullanıcı. Ee, burada otuz kullanıcı var. Burada on üç kullanıcı. Kullanıcı sayılarını yazdık. Kullanıcı sayılarını yazdıktan sonra, e, I P'lerini yazacağım. Fakat ben buradan bakarak yapacağım. Video süresini uzatmamak adına. E, sadece bölge isimlerini yazsam yeterli. Yine aynı şekilde bakabilirim ama en azından bölge ismini yazayım. Şu bölge ismini de yazıyorum. Burada da yirmi. Evet, bölge isimlerini yazdık ve şemanın yapısını kurduk. Şimdi ilk başta bilgisayarlarıma I P atayarak başlayayım. Buradaki bilgisayarıma başlayacağım. I P atma işlemlerini, e, bu kısımdan yapacağım. Hızlı olması açısından. E, buradaki kağıttaki yazan I P değerlerime gireceğim. Burada yüz yirmi kullanıcı olduğu için, e, bu kısımdan başladım. Kullanıcı sayısı çok olan kısımdan başlamak daha mantıklı olduğu için hemencik yazıyorum. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, e, iki.
Neden iki? Çünkü e, modemin üzerindeki kısım bir olacak. Default gateway ile buraya yazdım. Ve buraya submask'imi yazıyorum. Submask'im de sıfır galiba. Yok pardon, yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz yazdım. Kapattım. Sıradaki yüz yirmiden sonra altmış kullanıcı geliyor en fazla. Buradan I P configuration'la yazıyorum altmış kullanıcım için. Buraya yüz doksan üç, e, yüz kırk, iki yüz elli üç, e, yüz otuz hmm, yazdım. Submask'imde kaçmış? Hemen bakıyorum. yüz doksan iki. yüz doksan iki. Modemimde yüz yirmi dokuz olacak. Bakıyorum. Aynen yüz yirmi dokuz. Modem kısmını sonra ekleyelim. Önce bilgisayarlardan başladım. Sonra otuz kullanıcıma geldim. otuz kullanıcı olan bilgisayara. Bunun da I P'sini hemencik atıyoruz. Ee, I P'si otuz kullanıcının şöyle hesaplamalarıma bakıyorum. yüz doksan dört ee, yazdım. Submask'imde iki yüz yirmi dört. iki yüz yirmi dört. Default gateway'imde yüz doksan üç. Kağıtlarına dolaştı şöyle. Öbür tarafa çevirdim. Ee, bakıyorum, kontrol ediyorum. Aynen şu an sıkıntı gözükmüyor. Ve sonra on üç kullanıcı olan bilgisayarıma geldim. on üç kullanıcı olan bilgisayarımın I P'sine bakıyorum. iki yüz yirmi altı. Ee, Submask'imde iki yüz kırk. Modem iki yüz yirmi beş olacak. Ee, hesaplamalar doğru ama videoda belki yanlış yazabilirim. Videonun açıklamasında olacak. Yine tekrar edeyim. Evet, şu an doğru. Sonra routerlarımın, e, sol bacağı demeyeyim de kullanıcı olan bacakları, yani, e, Fast Ethernet bacaklarının I P'sini verelim. Fast Ethernet sıfır sıfır. Onlar da hızlı olması açısından buradan yazacağım. Burada I P birde Submask'imde yüz yirmi sekiz diye hatırlıyorum. Bakıyorum. Aynen yüz yirmi sekiz. bir, yüz yirmi sekiz. Tamamdır. Geldim bu router'ıma.
Bunun Fast Ethernet sıfır sıfır olduğundan emin oluyorum. on yapıyorum. altmış kullanıcı olan bacağıma I P'mi veriyorum. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, yüz yirmi dokuz değerini vermişim. Submask'im de yüz doksan iki ve kapatıyorum. Daha sonra tekrardan bu bacaklara döneceğim. Önce Fast Ethernet bacaklarını yapıyorum. Pardon. Şöyle Fast Ethernet sıfır sıfır. Şu da Fast Ethernet sıfır bir. sıfır sıfır olan kısma I P atayalım. Yani otuz kullanıcı olan kısma. otuz kullanıcılık kısmın I P'sine yazıyorum. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Ee, iki yüz elli üçten sonra yüz doksan üçmüş. Submask'imi yazıyorum. Submask'im de iki yüz yirmi dört. Ee, sonra öbür taraftaki on üç kullanıcılık bacağındaki I P'yi yazalım. on üç kullanıcılık bacağındaki I P'de şöyle yapıştır yapıyorum. Sonra şu değiştiriyorum çünkü I P adresleri aynı. Hızlı olması açısından yapıştırdım. Ee, on üç kullanıcılık iki yüz yirmi beş, ee, alt ağ maskesi iki yüz kırk, tamamdır. I P işlemlerim, kullanıcı tarafındaki I P işlemlerim bitti. Şimdi W A N tarafındaki I P atama işlemlerini yapıyorum. Önce bu taraftan başladım. Buradaki serial sıfır sıfır olması lazım. Aynen, serial sıfır sıfır ve saat sol tarafta kalıyor. Sol tarafa clock rate atacağım. Serial sıfır sıfır kısmına geldim. Clock rate'imi altmış dört bin olarak ayarladım. Ee, serial sıfır sıfır I P'mi veriyorum. yüz kırk, iki yüz elli üç, ee, iki yüz kırk bir. Alt maskem iki yüz elli iki. Verdikten sonra kapattım. Bu da iki yüz kırk iki olması lazım. Aynen. Bu arada bunun serial sıfır ikiymiş. Yanlış tarafa vermeyelim. Clock rate öbür taraftaydı, vermedik. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç, iki yüz kırk iki.
Sonra alt maske iki yüz elli iki. Yani pardon, sub, subnet maskesi iki yüz elli iki. Sonra kapatmayayım. Şunun üzerine gelince yazacak mı? Bunu kapatmam lazımmış. Serial sıfır üçü de verelim hazır. Router birdeyken. Bu arada saatim bu tarafta. Buraya da clock rate vereceğim. Saat bu taraftaydı. Şu ikisinin arasındaki bağlantıda. Ee, bunların I P'sini de veriyoruz. iki yüz elli üç, iki yüz kırk beş olacak şekilde. Subnet kısmı da iki yüz elli iki. Değiştirmeye gerek yok. Kapattım. Ee, bu router'ıma geldim. Bunların fast internetlerine verdik. Hemencecik sıfır sıfır portunu kullandığını öğrendim. on yapıyorum. Clock rate'i kapattım ben bunda. yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Ondan sonra buraya da iki yüz kırk altı kalıyor. iki yüz kırk altı kalıyor aynen. iki yüz elli iki ile de bitiyor alt A maskem. Evet. I P atama işlemlerini yaptık. Ee, I P atama işlemlerinden sonra O S P F yapımızı kullanacağız ve ping işlemlerini yapabileceğiz. Şöyle şu modemimden başlıyorum. O S P F kısmını kod kısmından yapacağım. Evet, şu an config interface kısmında exit diyerek config kısmına geldim. Router O S P F yüz. Bir tane I D belirleyeceğim. Bu I D'm yüz olacak. I D belirledikten sonra network. Ee, şimdi ben, e, O S P F işlemlerini, e, kullanıcı tarafından başlayacağım. Sonra pardon, Fast Internet kısmındaki taraftan başlayacağım. Sonra serial kısmına kısmındaki I P'leri yazacağız. I P'lerimi yazıyorum hemencik. yüz doksan üç yüz kırk iki yüz elli üç sıfır yazdıktan sonra benim wildcard kısmım vardı. Bu wildcard kısmında ben hesapladım. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beşten, e, buradaki yirmi beş, yani yirmi beş tane bir. E, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, bir sıfır sıfır, yani yedi tane sıfır. Bunu çıkarttığımız zaman wildcard değerini buluyorum. Wildcard değerim de sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta yüz yirmi yedi olacak. Ondan sonra bölgemin E, I D'sini yazıyorum on olarak ve bir dakika, iki tane nokta kullanmışım. Kontrol ediyorum. Enter'lıyorum. Şimdi hazır bu modemdeyken sağ tarafı da vereceğim. Network Network yüz doksan üç yüz kırk iki yüz elli üç. Ee, bu hangi bacaktı? İki bağlantılı kısım. Hemencik bakıyorum O S P F değerine iki yüz kırk. iki yüz kırk olarak belirlemişim. Bir tanesi fazla yazdık. sıfır nokta sıfır nokta. Ee, şu anda wildcard değerini yazıyorum. Wildcard değerim de sıfır nokta sıfır nokta sıfır üç. Ve bölge sıfıra denk geliyor sağ tarafı. Bölge sıfıra denk geliyor. Enter'lıyorum. Enter'ladıktan sonra End'e basıyorum. Ee, show run diyerekten gösterebiliriz O S P F yapımızı. Burada kurulmuş. İlk router'ımızın O S P F yapısı kuruldu. Sıra geldi router bire. Router birin O S P F yapısını kuracağım. Şu an config interface yüzünde exit diyerekten config kısmına geldim. Config kısmına router O S P F yüz diyerekten O S P F yapılandırmasına başlayacağız. Network, hmm, buradaki kullanıcı sayım altmıştı. altmışlık kısma bakıyorum kağıdımdan. altmışlık kısım için yüz doksan üç, e, sayılar karışmasın. yüz kırk, iki yüz elli üç, yüz yirmi sekiz kullanıyorum. Ve wildcard'ımı yazacağım. sıfır nokta sıfır nokta sıfır altmış üç. Sonra bölge sıfır. Bölge sıfırdaymış şu kısım. Ve enter'lıyorum. Network yüz doksan üç, yüz kırk, iki yüz elli üç. Şu anda şu tarafın O S P F'sini yapacağız. Ee, o tarafın O S P F'sini yaparken kağıdımdan bakacağım yine. iki yüz kırk kullanacakmışız. sıfır nokta sıfır nokta sıfır. Wildcard'ıma bakıyorum üç. Sonra bölge sıfırda olduğu için araya doğru yazayım ya. Yanlış olmasın, karışmasın. Sonra düzeltmekle uğraşmayalım. Tamamdır. Ee, şu tarafını da bitirdik. Kaldı şu aşağı serial kısmı.
O kısmı da yapıyorum. Network yüz doksan üç yüz kırk, iki tane nokta yapmışım. iki yüz elli üç. Aşağı kısmını yaptığım için O S P F'si iki yüz kırk dört olacak. E, wildcard değerim de sıfır nokta sıfır nokta sıfır üç ve bölge sıfırda kalıyor yine. Area sıfır yazıyorum. Enter'a basıyorum. End diyerekten işlemi bitiriyorum ve show run diyerekten O S P F'lerim tanımlanmış mı bakıyorum. Evet, şu an şu bacağı, şu bacağı ve şu bacağındaki O S P F bağlantıları tamamlanmış. Hepsi bölge sıfırda. Evet, bu router'la da işim bitti. Exit diyerekten config kısmına geldim. Router O S P F yüz diyerekten O S P F yapılandırmasına geliyorum. Network. Bu arada buradaki sıralamamda otuz kullanıcı tarafı, on üç kullanıcı tarafı ve yukarıdaki serial tarafı. otuz kullanıcı tarafım ve on üç kullanıcı tarafım bölge yirmide bulunuyor. Ama serial kısmı bölge sıfırda kul-, bulunuyor. Buna dikkat etmek lazım. Network yüz doksan üç nokta yüz kırk nokta iki yüz elli üç ee, nokta otuzdan devam ediyorum. otuzumun O S P F'si yüz doksan iki. Ee, wildcard değerim sıfır nokta sıfır nokta sıfır otuz bir ve bölge yirmi. Area yirmi. Enter'lıyorum. Network yüz doksan üç yüz kırk. Şu an on üç kullanıcılık taraftayım. yüz doksan, aa, on üç kullanıcılık taraftayım diyorum. Karıştırmayalım. iki yüz yirmi dört yazıyormuşuz burada. Buradaki wildcard değerim de üç tane sıfır ve on beş. Bu da yine bölge yirmide bulunuyor. Şimdi geldim serial kısmına. Network yüz doksan üç nokta yüz kırk nokta yüz elli üç. Network kısmımda iki yüz kırk dört. sıfır nokta sıfır nokta sıfır üç. Area ee, şu tarafta area sıfırda, karıştırmayalım. Doğru mu? Doğru. Enter'lıyorum. Tamamdır. End diyerek işlemi bitiriyorum. Show run diyerekten bakalım. O S P F'ler tanımlanmış. Doğru şekilde yüz doksan iki iki yüz yirmi dört. Kontrollerimi yapıyorum. iki yüz yirmi dört.
Tamamdır. Kapatabilirim. Şu an O S P F tanımlarını da yaptık. Sıra geldi ping atma işlemine. Şuradaki bilgisayarımla şuradaki bilgisayarıma ping atıyorum. Bu arada ilk başta failed dedi. Birazcık ileri sardırıp beklemem lazım ki birbirlerini tanısınlar. Şunlardan başlayabiliriz. Aa, bu kısım failed dedi. Şu an sıkıntı gözüküyor mu ona bakıyorum. Hani kapalı olan modem, kapalı olan yok. Açık yani. Şu kısımda bakıyorum. on. Şu kısımlara bakıyorum. Hızlıca bir kontrol ediyorum. on olarak gözüküyor. Bir tane daha ping atalım. Belki yeni gelmiştir. Successful dedi. Şu bilgisayarla şu bilgisayarı deniyorum. Successful dedi. Şu bilgisayar ile şu bilgisayarı deniyorum. Successful dedi. Ee, bu arada tamamıyla hepsini yapacağım. Şu an gel-, galiba bağlantım geldi. Hepsini tek tek göstereceğim. Şu bilgisayardan başlayaraktan gidelim. Successful. Şu bilgisayardan şu bilgisayara göstereyim. Successful. Şu bilgisayarda göstereyim. Successful. Sıra geldi şu bilgisayarımdan öbür bilgisayarlara gönderme işlemine. Successful. Successful. Tek tek deneyelim. Bu bilgisayarımda güzelce çalışıyor. Şöyle güzelce atıyor pingi. Evet. Sıra geldi son bilgisayarıma. Son bilgisayarımdan da yapıyorum. Evet, son bilgisayarımda da sorunsuz bir şekilde ping atabiliyorum. Hatta şöyle bir tane denemelik, mesela şunun I P'sini alalım. Bunun I P'sini alalım. Şu bilgisayardan atalım. En uçtaki bilgisayarı seçtim. Ping atalım buradan. Paste diyerekten baştaki bilgisayarın I P'sini yazıyorum. Evet, on dokuz M S, otuz yedi M S'le Şöyle pingimi attım. Sorunsuz bir şekilde atıyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim. E, bu arada demin vedalaştık ama e, ben video çekerken genellikle görev çubuğunu kapatıyorum. Yani o kısmı kırpıyorum. Böyle kalabalık gözüktüğü için. Ama videoda şu ping atma işlemlerinin e, olduğunu gösteren successful kısmının bir kısmı gözükmemiş. Yine de garanti olsun diye ben bir daha video çekeyim dedim üstüne. Bu bilgisayardan başladım. Tüm bilgisayarlarıma ping atıyorum. Aynı şekilde zaten çalışmayı kapatmamıştım. Hatta birazdan kapattığımda bana kaydetme şeyi bile sunacak. Şu bilgisayardan öbür bilgisayarla attım. Hepsine successful dedi. Şimdi sırayla şu bilgisayarımdan şu bilgisayarıma bastı mı? Yok, basma. Ha, şu an attı. Şu bilgisayarımdan şu bilgisayarıma attım. Ve hepsinde sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi ben video çekerken genellikle görev çubuğu gözükmesin diye şu kısım gözükmesinden hoşlanmadığım için kırptım. Orası kırpılırken şu kısımda kırpılmış. Ee, şu bilgisayardan anlattık. Şu bilgisayardan anlatayım. Zaten öbürki videoda da atmıştım. Şöyle tüm bağlantılarımı test edeyim serisinden. Şu bilgisayar kaldı galiba. Buradan da şunu atıyorum. Buradan da şunu atıyorum. Sorunsuz bir şekilde attı. Aynı zamanda şu bilgisayarın I P'sini alayım. Şöyle I P'sini aldım. Şu bilgisayarımdan atmak istiyorum. O I P'sini kullanarak paste diyorum, bakalım. Aynı şekilde atma işlemleri de gerçekleşti. Yani dediğim gibi sıkıntı yok. Çalışıyor. İşlemlerim bitti. Kapatayım. Çalışmayı kaydedeyim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.